Kısa yine bir bahis inşallah İmam Efendimiz'den mütalaa edelim. Allah için yapılan iyilikler diye bir başlık. Birkaç arkadaş bir sahrada gezinirlerken bir yağmura tutulurlar. Yağmurdan korunmak için bir mağaraya girerler. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tarif buyurduğu bir hikmettir. Bir hadis-i şeriftir bu anlatılan mevzu. Üç arkadaş kırda, sahrada dolaşırken yağmura yakalanırlar, bir fırtınaya yakalanırlar. Bu fırtınadan korunmak için bir mağaraya girerler. Orada bir mağara bulurlar. Onun içinde korunmak için. Nasıl olursa mağaranın üzerindeki kayalar yağmurun, selin, fırtınanın şiddetiyle yuvarlanıp gelip mağaranın ağzını kapatır. Bunlar içeride mahsur kalırlar. Bu üç kişi içeride mahsur kalırlar. Taş gayet büyük olduğundan, taşın kaldırılması mümkün olmadığından bunlar taşı kaldırıp dışarı çıkamazlar. İçeride seslerini de bağırıp duyuramazlar. Çünkü ıssız bir bölgedeler. Efendim, içeride kalırlar. Bu adamlar içeride helak olacaklarını anlayınca birbirlerine derler ki bu böyle olmaz. Gelin her birimiz Cenab-ı Hakk'a dua edelim. Birer birer önce birimiz dua etsin, öbürleri amin desin. Cenab-ı Hak hangimizin duasına icabet ederse bu taşı belki Rabbim buraya nasıl düşürdüyse buradan da kaydırır, bize bir çıkış yolu ihsan eder. Buradan kurtuluruz. Yoksa burada helak olup gideceğiz. Yani açlıktan, havasızlıktan içeride öleceğiz. Ve bir tanesi başlar dua etmeye.
İyiliklerini Cenab-ı Hakk'a arz ederek o iyiliklerini vesile kılmak isterler. Yaptıkları iyilikleri, hayırlı işleri, güzellikleri Allah-u Teala'ya karşı vesile kılmak isterler. Ve biri duasında der ki, her biri Cenab-ı Hakk'a duasını arz eder. Bunların iyilikleri üzerinde İmam Efendi durmamış. Her biri yaptığı bir iyiliği Cenab-ı Hakk'a arz eder. Taş biraz açılır. Ama bir insanın çıkacağı kadar değildir. İkincisi dua eder. Taş yine açılır. Üçüncüsü dua eder. Taş tamamen yuvarlanır. Efendim, kayar ve çıkış açılır. Bunlar kurtulurlar. Bunların arz ettikleri iyilikler şunlar. Hadis-i şerifte bildirilen, burada İmam Efendi alınması gereken ders üstünde durmuş, meseleleri zikretmemiş. Birisi der ki, Ya Rabbi ben bir işçi çalıştırmıştım bir gün. İşçi çalıştı ama akşama doğru acil bir işi çıktı. Hemen gitmesi gerekti. İzin istedi, gitti. Ücretini almadan gitti. Onun ücretini ben veremedim. Onun ücreti o gün için bir koyun alıyordu. Ben parasını muhafaza için bir koyun aldım. O işçinin parasını muhafaza etmek için bir koyun aldım. Onun adına. O koyunu besledim. O koyun yavruladı. Onlar yavruladı vesaire, sürü büyüdü. Ben bir kısmını sattım, daha farklı yatırımlar yaptım. Koyunların üzerinden ticaret yaptım.
Servet arttı, büyüdü. İyi gelir getiren bir duruma geldi. Ama ne o adamı bulabildim, bir daha karşılaştım. Ne de adam geldi, bir şey söyledi. Seneler sonra adam çıktı geldi, o işçi. Selam aleyküm selam. Dedi ki beni hatırladın mı? Hani filan tarih ben senin yanında bir gün çalışmıştım. Bir günlük yevmiyem vardı. Eğer şimdi mümkünse ben o yevmiyemi almaya geldim, dedi. Ben de ona dedim ki gel, işte bütün malını, mülkünü onun yevmiyesiyle elde ettiğim bütün şeyleri gösterdim. Dedim bunların hepsi senin yevmiyendir, al mübarek olsun. Dedi sen benimle alay mı ediyorsun? Dedim ki yok. Ben o gün senin yevmiyenin değerini korumak için bir koyun almıştım. O koyunun üstünden Cenab-ı Hak bunları ikram etti. Bunların hepsi senin. Adam çok teşekkür etti, memnun oldu. Aldı diyelim hissesine düşeni, aldı ayrıldı. Eğer ya Rabbi bu yaptığımdan razı oldunsa, bu senin yanında hoş bir şey ise bize yardım et, bize çıkış ihsan et. İyiliğiyle tevessül etti Allah'a. Allah-u Teala kapıyı biraz açtı. Taş biraz kaydı. Öbürü geldi dua etti. Dedi ki ya Rabbi benim bir annem babam vardı yaşlı, hizmete muhtaç, bakıma muhtaç idiler. Ben her akşam eve geldiğimde onları yedirmeden, onların ihtiyaçlarını görmeden başka bir işe bakmazdım. Bir gün onları yedirdim, yatırdım. Yatarken annem su istedi. Veya babam su istedi. Evde baktım su kalmamış. Eski köy evleri düşünün. Evde destide su yoktu. Ben onlara su getireyim diye çeşmeye gittim. Demek çeşme biraz uzak. Destiyi doldurup gelene annem babam uyudu.
Annem babam uyudu. Ha şimdi uyanır suyu içerler, ha şimdi uyanır içerler. Başlarında sabaha kadar bekledim, sabah ezanı oldu. Onlar namaza kalktılar ki beni ayakta su ile bekliyor gördüler. Hayırdır, sen ne bekliyorsun? İşte anne baba su istemiştiniz. Size su getirdim. Ne zaman su istedik? Yatarken. Oğlum sabah ezanı. Evde su yoktu. Çeşmeye gittim, gelene uyudunuz. Kıyıp uyandıramadım. Bekledim. Ya Rabbi, eğer bu yaptığım iş sana hoş geldi ise, senin yanında makbul ise, bana onların hürmetine bir çıkış yolu lütfet. Kapı biraz daha açıldı. Efendim. Ama yine bir insanın geçeceği kadar değildi. Üçüncüsü dua etti. Dedi ki ya Rabbi, ben zengin bir tüccardım. Dükkanım vardı, ticaret yapıyordum. Gıda üzerine. Bir kıtlık oldu. Şehirde kıtlık oldu, kuraklık oldu. Fakir aileler çok zor duruma düştü. Ekinsiz, tahılsız, ekmeksiz kaldılar. Yetimleri olan, 3-4 tane yetimi olan dul bir bayan vardı. Komşumuzdu. O dul bayan çaresiz kaldı. Çocuklarına yedirecek bir şeyleri yoktu. Dükkana geldi. Dedi ki durumum böyle. Elimde avucumda bir şey yok. Kendim için değil. Şu yetim çocuklar için bana biraz un veyahut biraz işte buğday, mısır neyse yani. Yiyecek bir şeyler verirsen elim genişlediğinde, durum düzeldiğinde borç olarak ver, sana karşılığını getiririm. Ama şimdi karşılık verecek ne para var, ne de değiştirebileceğim bir şey var. Yani onların değerini karşılayacak bir şey var. Bana böyle bir yardım yapar mısın? Baktım, çok affedersiniz, kadın çok güzeldi. Dedim ki ona, sende karşılığı var. Bana bu karşılığı ver, kıtlık boyunca ne istiyorsan gel dükkandan al. Her şey sana bedava. Nedir dedi o karşılık? İffetini vereceksin dedim. Benimle bir sefer beraber ol. Ne istiyorsan senin. İstediğin kadar yiyecek al.
Kadın gitti. Allah'tan kork dedi, gitti. Ama demek ki evde çocuklar acından ağladı, çaresiz. Çaresiz kadın geri geldi. Dedi ki Allah şahit olsun, çaresizlikten istediğini kabul ediyorum. Başka çarem yok. Çocuklar acından ölecek. Ama sen Allah'tan kork, bunun hesabını Allah'a vereceksin dedi. O kadının o sözü benim aklımı başıma getirdi, beni bir titreme tuttu. Allah korkusu sardı beni. Pişman oldum, tevbe ettim kadına, dedim ki dükkan senin. Hiçbir karşılık istemiyorum. Çocuklarının neye ihtiyacı varsa götür. O fiilden vazgeçtim. Ya Rabbi, eğer bu sana hoş geldiyse, katında bunun bir değeri varsa bize bir çıkış yolu lütfet. Bir gürültüyle birlikte taş zeminden kaydı, yuvarlandı, mağaranın kapısı açıldı. Ve bu insanlar o mağaradan çıkabildiler. Bunu Efendimiz hadis-i şeriflerinde anlatıyor. Allah için yapılan iyiliklerin ve samimi tevbelerin önemini ifade sadedinde Efendimiz bunu buyurmuş. İmam Efendimiz bakalım bunu nasıl değerlendiriyorlar? Evet. Şimdi bizim de maruz kaldığımız, karşı karşıya olduğumuz bunca musibetlerden kendimizi kurtarmak ve mağaramızın önündeki nefs taşını kaldırmaklığımız için böyle yapmamız lazımsa da bizim de gönül mağaramızın kapısına nefis taşı tıkanmış. Rabbimizle aramıza nefis taşı tıkanmış. Bu bize aman vermiyor, çıkış vermiyor. İyiliklere bizi salmıyor, ibadete bizi salmıyor, hizmete bizi salmıyor. Bu taşı bertaraf etmemiz lazım. Böyle yapmamız lazımsa da fakat bir iyiliğimiz yok ki onu şefaat vesilesi yapmak için Cenab-ı Hakk'a arz edelim, yalvaralım. Onların yaptıkları bir şeyler vardı o insanların. Bizim böyle de belki bir şeyimiz yok buyuruyor İmam Efendi. Yani neyi ortaya koyalım? Neyle yalvaralım?
Bu dertten nasıl kurtulalım? Bize kalırsa gelin biz de Ya Rabbi şu kötülüğümü senin için, senin rızan için terk ettim, merhamet buyur, bizi bu dertlerden halas eyle diye Allah'a yalvaralım. Bizim iyiliklerimiz yok buyuruyor İmam Efendi. Gelin biz de kötülüklerimizi ortaya koyup diyelim ki Ya Rabbi senin için ben bu kötü ahlakı terk ediyorum. Senin için bu günahtan vazgeçiyorum. Senin için bu hatadan tevbe ediyorum. Biz de kötülüklerimizi ortaya koyarak, pişmanlığımızı bildirerek Allah'a yalvaralım. Böyle arz edelim. Böyle böyle her birimiz kendi kötülüklerimizi onun için, onun rızasını kazanmak için peyderpey terk edelim. Cenab-ı Hak merhamet buyurur inşallah. Bu musibetlerden, bu zamanın fitnelerinden, zamanın tehlikelerinden, bu nefis belasından bizi kurtarır inşallah. Onun lütuf ve merhametine iltica etmekten başka yapabileceğimiz bir çaremiz yoktur. Allah'ın lütfuna, ilticadan, onun rahmetine dehaletten başka bize faide olabilecek bir şey yoktur. Evet. Cenab-ı Hak bu dünya mağarasında mahsur kalan bu insanlığa, bu ehli imana sonsuz lütuflarıyla, keremleriyle çıkış yolları ihsan etsin. Suriye'sinden tutun da Somali'sine kadar, Patani'den tutun da efendim Hindistan'ına kadar bütün alemi İslam sanki böyle bir mağaranın içinde mahsur, efendim düşmanlar bütün kapıları kapatmışlar, Müslümanlar çaresiz, sırf inançlarından dolayı, sırf la ilahe illallah dedikleri için, Muhammedur Resulullah dedikleri için bunca sıkıntıya katlanıyorlar, bunca kan gözyaşı dökülüyor. Biz de işte bu kanın gözyaşının durması için kötülüklerimizi ortaya koyup bunlara tevbe edip, Ya Rabbi biz bunlardan vazgeçiyoruz, sen bunları iyiliklerle değiştir deyip Allah'a iltica edip onun rahmetine sığınalım inşallah. Cenab-ı Hak ehli imana zafer ihsan eder. Böylelikle Yeniden şu dünya yalancı da olsa bir cennete döner inşallah. Çünkü öyle vaat edilmiş, kurtla kuzu birlikte yürüyecek diye Efendimiz bunları müjdelemiş. Gün gelecek ki kurtla kuzu yan yana yürüyecek. Gün gelecek ki Medine-i Münevvere'den bir hanımefendi devesinin üstünde çıkıp o zamanın şartlarında en uzak bölge sayılan ta Yemen'in Hadramut şehrine kadar emniyet içinde gidip gelecek buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Öyle gün gelecek ki o bayan çekinmeden, bir koruyucuya ihtiyaç duymadan ta Yemen'e kadar Medine'den gidip efendim oradan ihtiyacı neyse misal onu karşılayıp geri gelecek. Biz bu müjdelere inanıyoruz. Çünkü bunları Allah'ın peygamberi buyurmuş. Biz şunu yalvarıyoruz Cenab-ı Hakk'a. Bunları erkene al ya Rabbi. Bunları biz de görelim ya Rabbi. Biz de böyle bir ortamda yaşayalım. Kurtla kuzunun birlikte yürüdüğünü görelim. İnsanların böyle adalet içinde, emniyet içinde, huzur içinde, efendim helal rızıkla, efendim ibadet üzere, taat üzere, hizmet üzere bulunduklarını görmeden bizim canımızı alma ya Rabbi diyelim. Cenab-ı Hak dualarımızı Kabe'de, Ravza'da, Arafat'ta yapılan dualara ilhak eylesin. Hepimize o mübarek yerlere varıp oralarda dua edebilmeyi lütfeylesin inşallah. Kalplerimiz beraber olsun. Mevla yar olsun inşallah. Allah'a emanet olun.